İntifada 1453 otopost ve Flood uygulaması nasıl kullanılır bunu göreceğiz kısaca. Öncelikle arkadaşlar yeni bir hesap oluşturmamız gerekecek. Yeni hesap oluştur butonuna tıkladıktan sonra bir kullanıcı adı belirleyeceğim. E-mail adresiniz resmi kullandığınız e-mail adresi olsun arkadaşlar. Şifrenizi unutursanız sıfırlama bağlantısı buna gönderilecek. Sign up diyerek kaydımı tamamlıyorum. Ve uygulamaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Şifreyi yanlış girmişim. Evet. İlk karşılaşacağınız ekran bu. Öncelikle Facebook gruplarınızı tanıtmanız lazım. Otopost paylaşımı için gruplara. Buradan Grab API uygulamasına izin vermem lazım. Gerekli açıklamalar var. Kısaca buraya tıklayın butonuna tıkladıktan sonra karşınıza gelen pencereden uygulamaya izin vereceksiniz. Tamam dedikten sonra sonraki ekran, buradan gerekli izni herkese açık olarak belirleyin. Aksi takdirde paylaşım yapmakta sorun yaşarsınız. Tamam dedikten sonra arkadaşlar Access Token kodumuz URL bölümünde oluşuyor. Bunu kopyalıyorum ve uygulamaya yapıştırdıktan sonra buradan Set Access Token deyip token kodunu onaylatacağım uygulamaya. Evet, şu an benim katılmış olduğum tüm grupları gördü. Ana sayfadan işlem yapabilirim. Profilimi de tanımladı. Burada arkadaşlar paylaşım aralığı 30 saniye, ban yememeniz açısından herhangi bir durum mesajı paylaşabilirsiniz buradan veya link olarak resimli link açıklamalı şekilde paylaşabilirsiniz. Ben deneme yapacağım. Burada grup ayarlarınızı görebilirsiniz. Tüm gruplarınızı. Buradaki ayarları kurcalamanıza gerek yok. Sadece şifreyi değiştirmek için kullanabilirsiniz. Diğer ikinci ek uygulama paylaş uygulaması var. Bununla da giriş yapabilir, paylaşım yapabilirsiniz. Eğer ki Grab API uygulamasında sorun yaşarsanız.
Ben hemen bir test başlatayım. Aşağıdan tüm gruplarımı seçiyorum ve gönder diyorum. Evet, burada toplamda 48 dakika içinde tüm gruplara paylaşım yapmış olacak. Burada geçen süreyi görebilirsiniz. İlk gruba paylaşım yaptı. Sonrasında ikinci gruba paylaşım yapacak 30 saniye arayla. Ve post butonuna tıkladım. Şu an evet, bu gruptaki paylaşımımı gördünüz. Evet, bazı gruplara paylaşım yapmakta sorun oluyor. Çünkü grubun paylaşımı üyeleri kapalı. O yüzden paylaşım yapamıyorsunuz. Buradan gruplarınızı yönetebilirsiniz. Paylaşım yapamadığınız gruplardan çıkış yapıp sadece paylaşım yapabildiğiniz gruplara dahil olabilirsiniz. Zaten amacınız gruplarda otopost paylaşımı yapmaksa. Şu an 1,5 dakika geçti. Üçüncü gruba başarıyla postu paylaştı. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Eğer ki paylaşımda sıkıntı yaşarsanız, uygulama sizi tanımazsa buradan Access Token yenile diyerek onu da göstereyim. Tekrardan bir Access Token kodu almanız lazım. Zaten uygulamaya daha önceden izin verdiğiniz için sadece buraya tıklayın dedikten sonra token kodunuz otomatik oluşuyor. Bu yeni bir token kodudur. Bunu tekrardan uygulamaya girip kendinizi tanımlayabilirsiniz. En sağlıklısı tabii ki buradan da girmek olacaktır. Buradan da tekrardan girip kendinizi tanımlatabilirsiniz. Uygulama bu şekilde işliyor. Şu an oldukça herhangi bir sorun yok. Burada grupların açık veya kapalı olduğunu görebiliyorsunuz. Bazen tabii uygulamada yanılabiliyor. Uygulama grupların açık veya kapalı olduğu konusunda. Uygulamanın resmi web sitesi intifada1453proje.com. Resmi web sitemiz intifada1453.org. Facebook adresimiz arkadaşlar fb/intifada1453.web bize bu kanallardan ulaşabilirsiniz.